Evet, herkese merhabalar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle basit bir elektrik devresinde lamba parlaklığını etkileyen değişkenler alt konu testini çözeceğiz. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Evet, basit bir elektrik devresinde lamba parlaklığını etkileyen değişkenleri araştıran bir öğrenci aşağıdaki gibi iki basit elektrik devresi kullanmıştır. Evet, birinci elektrik devresinde bir ampulümüz, bir açık anahtarımız, bir de pilimiz var. İkinci elektrik devresinde bir ampulümüz, bir açık anahtarımız, iki de pilimiz var. Öğrencinin araştırmasında kullandığı devrelerdeki değişkenler aşağıdaki tabloda karışık bir halde gösterilmiştir. Evet, böyle karışık, biz bunları eşleştireceğiz ve alttaki şıklardan birisini seçeceğiz. Değişkenler ile devre elemanları arasındaki doğru eşleştirme aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Siz videoyu durdurup çözebilirsiniz. Ben de çözeyim. Evet arkadaşlar, ben de beşinci sınıf olduğum için benim de cevaplarım yanlış olabilir ama ben D diyorum. Şöyle D'ye basalım. Heh, basıldı. Diğer sorumuz. Şekildeki elektrik devresi ile ilgili aşağıdaki seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi, hangisi doğrudur? Evet, gördüğünüz üzere bayağı karışık bir devre. Yalnız bir anahtarı kapatıldığında K ve L ampulleri ışık verir. Bir anahtarı kapatalım. Mesela biz şu anda şu anahtarı kapattık. Kapalı oldu. K ve L, hangi ışıklar? K ve L ampulleri ışık verilmiş. Bence vermez. Yok. Olabilir, verebilir. Çünkü burada pil var. Buradan böyle geçebilir elektrik devresinin ışığı. O yüzden bence bu doğru. Evet, şöyle. Doğru. Yalnız iki anahtarı kapatıldığında sadece M ampulü ışık verir. İki anahtarı kapatılıyor ve M ampulü ışık veriyor. Evet, bu da olur. Şöyle. Bu da olur. bir ve iki anahtarları kapatılsa tüm ampuller ışık verir. Bu doğru. Evet. Yalnız bir anahtarı kapatıldığında sadece K ampulü ışık verir. Evet, bir anahtarını kapattık. K ampulü sadece ışık vermez. L ampulü de ışık verir. O yüzden bu ifademiz yanlış. Ay doğru. Ay bir dakika.
Ay yanlış çözdük. Biz yanlışa göre mi çözdük? Yalnız bir anahtar kapatıldığında K ve L ampulleri ışık verir. Ha şey doğru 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 çözmüşüz arkadaşlar. <laughs> Ben yanlış anlamışım. Evet, diğer sorumuz. beş soru çözeceğiz bugün sizlerle. Özdeş ampul ve pillerle kurulmuş şekildeki devreler ile ilgili olarak bir. L devresinde anahtar açık açılırsa ampul ışık vermez. L devresinde anahtar açılırsa ampul ışık vermez. Bu doğru. Çünkü anahtarı açıyorsun, elektrik kesiliyor. K devresi ile L devresindeki ampullerin parlaklıkları aynıdır. K devresi ile L devresindeki ampullerin parlaklıkları aynıdır. Evet, bence de aynı. Çünkü bu anahtarı kapatırsak, bu anahtar zaten kapalı. Bir pil var, bir pil var, bir de ampul var. O yüzden doğru. Doğrudur bence. Bununla bu doğru. M devresindeki ampul L devresindeki ampulden daha parlak ışık verir. M devresindeki ampul L devresindekinden daha parlak ışık verir. Evet, bu doğru. Çünkü M devresinde iki, L devresinde bir pil var. O yüzden bu ifademiz de doğrudur. Yani bence D şıkkı. Ama siz eğer yanlış olduğunu düşünüyorsanız doğru da düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü ben de sınıf olduğum için ben de yanlış çözebilirim. Dördüncü sorumuz. Şekildeki basit elektrik devresi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Devrede S anahtarı açıldığında ampul daha parlak ışık verir. Sanmam, çünkü S anahtarı böyle açılırsa ampule hiç ışık vermez. Yani ampul daha parlak ışık vermez bence. Çünkü S anahtarı açılıyor ve elektrik kesiliyor. O yüzden bence bu ifademiz yanlış. Yanlış. Devreye bir pil daha eklendiğinde ampul parlaklığı artar. Evet, bir pil daha eklersek ampul parlaklığı artabilir. Ampul parlaklığı artabilir. Çünkü iki pil aynı anda çalışacağı için ikisi de böyle bir yandan bir yandan elektrik vereceği için olabilir. Evet. Sınavı bitire bastım yanlış. Bu doğru. Bu da doğru. <clears throat> Devreye bir ampul daha eklendiğinde ampul parlaklığı artar. Hayır, ampul parlaklığı artmaz. Çünkü bir pil iki ampule e, vermek için zorlanır. Yani yarısı pilin enerjisinin yarısı bir ampule, yarısı diğer ampule gider. O yüzden bu ifademiz yanlış. O zaman hangileri doğrudur diyordu. Bence iki ve üç. Aa, biz yanlış çözmüşüz. Devreye bir pil daha eklendiğinde ampul parlaklığı artarmış. Evet, ampul parlaklığı artar. Devrede S anahtarı. Aa evet, ampul daha parlak ışık vermez. Daha az ışık verir. O yüzden bu yanlıştı. Değil mi? O yüzden yalnız iki. Biz onu niye doğruya aldık? Ümmühan şekildeki devre elemanlarından hangileri birleştiğinde en parlak ışık veren lambanın olduğu devreyi kurmuş olur? Şimdi bunu birleştirdiğimizde şöyle bir bakalım. üç pil, ay üç ampul, iki pil var. Bunu birleştirdiğimizde iki ampul, iki ampul, bir pil var. Yani hmm, şunu da birleştirelim. Zaten <laughs> e, şey olur. E zaten şey olur ya. Bunda bir ampul üç pil var. Bu çok iyi ışık verir. Yani birinci ışık veren C olur. O yüzden D şık. Ay şöyle kapatalım. D. D. Hah, bastım. Sınavı bitir. Evet, bitirelim. İnşallah. Doğru seçenek B mi? Niye? Ha, biz şey sandık. Şöyle, biz şey sandık bunu. bir ve C, yani birinci olan C sandık. Halbuki yani bizim biz üçüncü C dememiz gerekiyormuş. O yüzden bu <laughs> yanlış oldu. Diğer soruya bakalım. Doğru seçenek B'ymiş. Tamam, bunda bir şey yapmayalım. Doğru seçenek yine mi B? bir ve ikiymiş. Biz bir, iki, üç anladık. M devresindeki ampul L devresindeki ampulden daha parlak ışık verir. Ee, M devresindeki ampul L devresindeki ampulden daha parlak ışık vermez mi? Niye?
Abla, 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 abla. Bak
Ha, zaten ikinci şeymiş, yanlışmış. K devresindeki ile L devresindeki ampullerin parlaklıkları aynıdır. K devresindeki, L devresindeki. Ama bak biz şöyle düşündük. Ee, anahtar kapalı olunca düşün diye düşündük. Halbuki öyle düşünmememiz gerekiyormuş. Yani bu soru da yanlış. Doğru seçenek C mi? <laughs> Yine mi yanlış? Yani arkadaşlar biz hatasından yanlış yapmışız. Yani doğru şıkkı bulmuşuz ama yanlış işaretlemişiz. Doğru seçenek C'ymiş. bir ve iki anahtarları kapatılırsa tüm ampuller ışık verir. E doğru bu. <laughs> Hangisi doğrudur diyormuş arkadaşlar. Biz yanlış olanı işaretlemişiz. Ve, ve şu kadar ve şu kadar yanlış varken gitmişiz bunu işaretlemişiz. Neden böyle bir şey yapmışız? Ya tekrar cevaplama hakkım yok mu ya? Nasıl bir test olmuş bu? Evet, şunu kapatalım.
Bu da mı B? Aslında bakın ben ilk başta bunun B olabileceğini anlam düşünmüştüm yani. Ama ondan sonra bir daha çözeyim dedim. D, D şıkkıydı. Çünkü bakın bir pil sayısı bağımsız değişken olması gerekiyor. Ampul sayısı kontrol edilen değişken, ampul parlaklığı bağımlı değişken olması gerekiyor. Yani biz yanlış yapmışız. Neyse, kapatalım testi. Başarı yüzdesi yüzde yirmi. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Neyse arkadaşlar, çok kötü bir testten sonra görüşmek üzere. Şu performans. Soru sayısı beş, bir doğru, dört yanlış, sıfır boş. Yuh. İnanmıyorum. Şuna bakar mısınız? Ay ben bunu YouTube'a nasıl yayınlayacağım utançtan. Neyse, görüşmek üzere.